Elinde tut, öyle çok şey yapma.
Gelen arkadaş akşam saatlerinde sağ solu kolladıktan sonra bizim de içeride olduğumuzu düşünerek geliyor. Bu şekilde açarak elini hemen tavuğa dalıp kaçıyor. İleride zaten kamera var. Kamerada çekiyor onu. Bunu tavuğu elini daldırıp tavuğu aldıktan sonra ileri doğru kaçıyor. Zaten ileride kamera kayıtları var. Kamera oradan görüntüyü alıyor kamera.
Siz de oradan gördünüz.
Tabii biz de oradan gördük yani. Yani olmadı, baktık ki yok. Kamera kayıtlarına bakınca oradan bakıyoruz ki vatandaş alıyor, kaçıyor gidiyor. Nasıl sıcak alınır yani? Yani bu kadar mı ihtiyaç, ihtiyacım var yani? Yani gel gelip sorsa bize, dese ki böyle böyle verelim yani, sorun değil yani. on beş seneden beri Körfez'de gıda işiyle uğraşıyorum. Bugüne kadar dışarı çıkarmış olduğumuz mallardan yağı çaldırdık, un çaldırdık, Pekmez çaldırdık. Ya bunları ben bu şartlarda normal karşılıyordum ama geçen salı akşam olan olay beni gerçekten ürküttü. İçeride evime peynir zeytin hazırlarken dışarı çıktığımda şişte takılı tavuğun bir ta- pişmiş tavuğun bir tanesinin olmadığını fark ettim. E, kamera kayıtlarından baktığımda vatandaşın gelip e, sıcak tavuğu, şişte takılan tavuğu eliyle hızlı bir şekilde alıp gittiğini gördüm. Bu beni gerçekten e, şu ekonomik koşullarda ürküttü. Yani bu hale geldik yani. Sonunda bu hale geldik yani. Vallahi ihtiyacı olsa gelsin, gelseydi bana söyleseydi ben çıkarır bir tanesini verirdim ona yani. Sıkıntı yok yani. Gerçekten ihtiyaç sahibiyse verirdim ama hiç aklımın ucundan geçmez yani. Bu, bu, bu şartlarda nasıl oldu ben de şaşırdım yani. Açık şaşırdım yani. Nasıl alabilir yani sıcak tavuğu? Bir de yani dolabın içi sıcak yani. Tüp yanıyor, ateş yanıyor. Nasıl elini uzattı oradan aldı ben şaşırdım yani. Ya şikayetçi olmama gerek yok. Ya yapacak bir şey de yok. Helal hoş olsun. Yani keşke dedim ya gelip deseydi ihtiyacım var. Ama bu şekilde olması beni duygulandırdı yani. Hüzünlendirdi yani. Sık sık oldu. Çok oldu.
Ama kızarmış tavuk ilk defa mı görüyorum?
İlk defa oldu. Ben dışarıdan mesela beşlik yağlar çaldırdım. Zeytinyağları. Adam almış gitmiş yani. Ama ben kızarmış tavuğum çal, bir de şişte takılı tavuğun çalınacağını hiç aklım ucuna gelmezdi yani. İnan şuradan depoya gidemiyoruz ya. Depoya iki dakikalığına gidemiyoruz ya. Dışarıdan bir şey alınacak diye ya. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm, hoş bulduk.
Aleykümselam. Kadir abi hoş geldin.
Fatih'im bir kilo fasulye alacağım. Kuş olsun bu arada ya. Fatih. Tavuk mu bir şeyler diyor.
Vallahi Kadir abim on beş seneden beri buradayım. Yani yağ çalındı, şeker çalındı. Hani onu normal karşıladık da. Ben inan yani sıcak tavuğun çalınacağını aklım ucuna gelmezdi yani.
Allah Allah.
Şaşırdım abi ya, şok yani.